Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın bu sefer yavaş söyledim. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle intromu nasıl yaptığımı göstereceğim. Hatta şöyle göstereyim. Nerede o video show'dan gösterebiliyorum. Çünkü dosyalara giriyorum, hiç yok yani. Ya da dur bakayım. Galeride vardır belki. Bir dakika. Bulayım, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, buldum. Şu. Görmüş olduğunuz bu introyu yapacağız. Şöyle sil hemen. Evet, ilk olarak Google Play'e giriyoruz. Buraya Intro Maker yazıyoruz. Aratıyoruz. Sonra logosu 3. sırada. Logosu kameraya benzeyeni, hepsi kameraya benziyor aslında. Bunu indiriyoruz. Açıyoruz. Ben kendiminkini nasıl yaptığımı göstereceğim. Siz buradan bakarak yapabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü intro var. En popülerler var üstte. Bir altında oyun için olanlar. Bir altında outro'lar. Outro ne derseniz videonun sonunda başka YouTuber'ın önerdiği videoları koyduğu yer var ya, videonun en sonunda. Orası. Kute ne demek bilmiyorum. Bunları da bilmiyorum. Cool dediği güzel olan. Hoş yani. Benimki bu. Game'de ikinci sıradaki. Buradan bir tanesi indirmenizi istiyor. Bu 1080p olanı indirmek için VIP olmanız gerekiyor. Bunu boş verin, 480p de iyi. Bunu indiriyorsunuz. Ve böyle bir yer çıkıyor. İlk önce kanal burada ismimizi yazacağız. Oyuncu Yunus. Oyuncu yazıyoruz buraya. O altına yazdı. He, title. Oyuncu, evet. Şurada tik var. Oyuncu oldu. Buraya da Yunus.
Burada birbirinden fazla efektler var bakın. Benimki bu. Aşağıda var. Bunlar VIP kitli olanlar. Böyle var, böyle var. Tasarım var buradan. Bunu indirebiliyorsun. Kilitli olanlar VIP istiyor. Paranız varsa VIP alabilirsiniz. Ondan bu alttan yukarı gelme var. Böyle sağdan soldan sağa, sağdan sola. Yukarıdan aşağı. Bu da aşağıdan yukarı ama bu cool değil yani. Bu daha iyi. Yavaş, güzel böyle. Bunu seçiyoruz. Buradan da bunu kaydediyoruz. Şunu da tasarımdan şunu yapalım. Ondan sonra en altta bakın müzik var. Müziğe giriyoruz. Burada birbirinden fazla gene şey var. Intro yaptığımız için ben introyu seçiyorum. Bakın benimki şu. Şunu çekeyim şöyle. Cloud 9. Duyuyorsunuz bu. Ama ben hiç araştırmadan şarkıları yaptım. Sonradan baktığımda bu daha hoşuma gitti. Fly. Görmüş olun. Dizi de güzel ama diğerlerini ben sevmedim. Size bakabilirsiniz. Böyle işte. Bunlar da hoşuma gitmedi. Bak Cloud 9'u seçiyorum ben. Sizi kapatayım. Sağda artı işareti var. Buna basıyoruz. Ondan sonra ortada play var. Görmüş olduğunuz gibi. 5 saniye sürüyor. 5 saniye sürüyor. Sağ üstte tik işareti var. Ona basarsanız da kaydedecek. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Beni destekleyen adamları görelim. Bakalım bizi kaç kişi seviyor. Bay bay işte hadi.